Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben Şok Market'e geldim. Ve biliyorsunuz bugün Cuma, Şok aktüel ürünleri var. Onu çekip sizlere de göstermek istedim. İnşallah sevdiğiniz ve beğendiğiniz bir video olmuş olur. Bu arada erken ve fiyatlı detaylı aktüel ürünlerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olun. Kanalıma abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım Şok Market'e bu hafta neler gelmiş hep beraber görelim. Göstereceğim ürünlerden şöyle tezgah üstü çöp kovası gelmiş. Bu şekilde göstereyim. Bunlar şu şekilde böyle basmalı açılıyor. Fiyatı ise 9 lira. 9 lira 99 kuruş, yani 10 liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle ve bu şekilde yapıp göstereyim sizlere. Böyle. Hemen burada ise şöyle kilitli saklama kaplarından var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar gayet güzel görünüyor. Şöyle bu şekilde açılıyor. Şöyle açayım. Bir de şöyle içinde böyle bir tane de küçük olan var. Bunların fiyatları ise 11 lira 95 kuruş. Tabii ki ikili bir şekilde hemen şöyle bir de kapatalım ve yerine koyalım. Böyle. Biri 0,45 litre hacminde, biri ise 1 litre hacminde. Ve şöyle mavi rengi de var. Zaten bir mavi bir de mor renginden oluşuyor. İki renk sadece. Dediğim gibi 11 lira 95 kuruş. Hemen burada ise şöyle bölmeli küçük yemek saklama kapları var. Bu şekilde farklı renkleri de var tabii ki. Bakalım. Bir de şöyle mor rengi var. Bunlar kaç litre hacmindeymiş? 3 bölmeli, hacmini söylemiyor. Ve şöyle yeşil olanından var. Fiyatı ise 3 lira 99 kuruş. Bunlar küçük olan. Bir de hemen yanında ise büyük olan var. Bu da 3 bölmeli. Şöyle renkleri zaten pembe, yeşil, bir de mor renginde var. Şöyle göstereyim. Fiyatları. Bunlar da büyük olanın fiyatı ise 5 lira 99 kuruş. Küçük olanı 3 lira 99 kuruştu. Bu şekilde göstereyim. Hemen burada ise papatya erzak kabı var. Bunlar gerçekten çok güzel. Benim de bunlardan vardı. Bu şekilde. Biri en küçüğü 1.2 litre hacminde. Orta boyu ise 1.7 litre hacminde. En büyük boyu ise 2.4 litre hacminde. Bu da Titiz markasına ait. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise 15 lira 95 kuruş. Hemen bakalım. Bu çöp kovasının şöyle bir de yeşil rengi varmış. Onu da göstereyim. Ve bir de bu da pembe tonlarında var. Hemen buraya geçelim. Burada da buzdolabı düzenleyicilerden var. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok büyük, çok da güzeller. Fiyatları ise 7 lira 99 kuruş.
Burada ise şöyle kapaklı mikser kabı var. 2.5 litre hacmindeymiş. Şöyle mavi kapaklısı var. Beyaz kapaklısı var. Başka bakalım. Kapak renkleri var mı? Evet. Bir de pembe olan da var. Ve yeşil olan da var. Fiyatı ise 8 lira 99 kuruş. Hemen burada ise şöyle Venken markasının çelik bıçak el rondosu var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu açacağım. Şöyle zaten renkleri gösteriyor. Kırmızı, yeşil, bir de pembe rengi varmış. Bu içinde olan pembe renkliymiş. Onu çıkartıp sizlere göstereyim. Fiyatı ise ne kadarmış? 21 lira 95 kuruş. Bu şekilde göstereyim. Bunun fiyatı 21 lira 95 kuruş. Ben bundan almıştım zaten 20 liraya. Fiyatı yükselmiş arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen burada ise şöyle kesme tahtası var. Bunları da göstereyim. Bunlar da gayet kaliteli. Bu şekilde 140'a pardon 340'a 205 milimetreymiş. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok kaliteli duruyor. Fiyatı ise 14 lira 95 kuruş. Tekrardan Venken markasının sarımsak ezeceği var. Bu da çok değişik bir ürün. Yeni bir ürün. Hiç görmedim. İlk defa görüyorum ben de. Hemen açalım ve bakalım. Bu da bu şekildeymiş. Gerçekten çok akıllıca düşünülmüş. Şöyle tutup böyle tahtanın üstünde sarımsağı ezmek için çok da güzel yapmışlar. Fiyatı ise 6 lira 99 kuruş. Hemen yerine koyalım ve devam edelim. Burada ise şöyle Titiz markasının yoğurt kabı var. Böyle kaşığı da hemen zaten yanında. Gerçekten çok güzel. Fiyatı ise 6 lira 95 kuruş ve kırmızı rengi de varmış. Başka şöyle bir yeşil rengi de var. Göstereyim ben. Bu şekilde 6 lira 95 kuruş. Hemen burada ise şöyle puding kabı var. Dörtlü oluyor bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Fiyatı ise 7 lira 99 kuruş. Bunu da çıkartıp sizlere göstereyim. Şöyle bu şekilde. Üstte kapağı var zaten. Dediğim gibi fiyatı 7 lira 99 kuruş. Hemen bunu da yerine yerleştirelim ve devam edelim. Bakalım başka neler varmış. Hemen kapatalım. Evet. Burada ise şöyle pasta ve kek hazırlama kabı var. Bunlar da bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 8 lira 99 kuruş bunların fiyatları. Ve hemen şurada ise kanaviçe kurulama bezi var. Böyle çok güzel renkleri var. Bakalım.
Bir de şu renginden var. Şurada böyle detaylı göstereyim ben sizlere. Gerçekten çok güzeller. Fiyatları ise 4 lira 99 kuruş. Hemen burada ise şöyle mutfak halısı var. 80'e 150 santim 150 santim büyüklükteymiş. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Burada zaten görselini göstermişler. Böyle. Şunlar da zaten bu şekildeymiş. Bunlar da gayet güzel duruyor. Çok beğendim. Burada zaten gösteriyor. Fiyatı 39 lira 95 kuruş. Bu arada bir arkadaşımız üçlü sosluk gelecek demişti. Maalesef gelmemiş. Benim olduğum şok markete gelmemiş. Kusura bakma canım benim, gösteremeyeceğim çünkü gelmemiş. Hemen bir de şuradan devam edelim. Burada da şöyle neymiş? Alpina markasının cam ankastre seti var. Bu şekilde 1199 liraymış. Gerçekten çok da güzel. Böyle fırını sanırım XX large olarak geçiyor. 76 litre kapasitesindeymiş. Burada da şöyle zaten davlumbazı, hemen ocağı, bir de şöyle fırını var. Yani ihtiyacınız varsa kaçırmadan alın derim. Hemen burada ise bu haftanın ürünü olan 3 ayaklı ahşap abajurlar var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 29 lira 95 kuruş bu şekilde. Ve hemen yanında ise şöyle dekoratif avizeler var. Bunlar da böyle çeşit çeşit değişik modelde. Fiyatı ise 49 lira 95 kuruş. Hemen burada ise Gokidi markasının Prensesin oyun evi olarak geçiyor. Bu şekilde gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. İnsanın çocuk olası geliyor. Fiyatı ise 49 lira 95 kuruş. Hemen bakalım. Burada ise şöyle Gokidi markasının halka atma oyuncağı varmış. Burada. Fiyatı ise 24 lira 95 kuruş. Bir de şöyle sözcük oyunu var. Ama ben bunun fiyatını göremedim. Bu da Gokidi markasına ait. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu haftanın bütün ürünleri bunlardı. Hepsini gösterdim sanırım. Başka bir şey kalmadı. Bunlar gerçekten çok hoşuma gitti. Sizce nasıl? Ben çok beğendim. Bu şekilde çok da büyük duruyor. Normalde BİM'e ve A101'e gelen biraz daha küçük duruyor ama bu daha böyle geniş, daha güzel. Ve şu mikser kaplarını da çok beğendim. Bunlar da çok güzel. Sizce hangisi güzel? Sizler de hangisini beğendiyseniz altta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Hangi ürünü beğendiğinize dair. Bu kesme tahtası da çok kaliteli duruyor. Emin olun çok güzel ve çok da kaliteli duruyor. Dediğim gibi fiyatı 14 lira 95 kuruş. Hemen Bu ise yeni gördüğüm bir ürün. Alayım mı almayayım mı diye çok kararsızım. Bilemeyeceğim. Siz bundan hiç kullandınız mı? Kullanan varsa alta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bu yoğurt kapları da gerçekten çok güzel. Yani bu hafta Şok Market gerçekten çok güzel ürünler getirmiş. İhtiyacınız varsa hemen Şok Marketlere gidip alabilirsiniz. Benim de göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.